Galatasaray kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce şöyle küçük bir hatırlatma yapayım. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz de lütfen beğenmeyi ihmal etmeyin deyip videoya geçiyorum şimdi. Şöyle göstermek gerekirse sizi Rizespor maçıyla karşıladım. Burada Göztepe maçında en son 2-0 yenilmiştik. Ben yeni bir taktik denemek istedim ve burada ne olur ne olmaz diye size çok fazla göstermedim taktiği. İki maçı yaptım. Samsunspor'la 1-1 kalmıştım. Türkiye Kupası'nda Samsunspor'u taktiğe geçtiğim ilk maçtı bu. 7-0 geçtim. Alanyaspor'la oynadığım maçta 3-1 geçtim. Eren Aydın burada 2 gol. Samsunspor maçında yine 2 gol attı. Biraz yoruldu. Onun yerine Mustafa Muhammed önce oynayacak bu maç. Neyse. Rizespor maçıyla kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle taktiği göstereyim size hemen. Taktik tanıdık gelecek size. Çünkü bu taktiği 1-2 video önce bu taktiğin denemesini yapmıştım Galatasaray'la bir sezon boyunca. 88 puanla Galatasaray birinci olarak bitirdi bu taktikle. Ve Trabzonspor ikinci oldu. Trabzonspor'a 10 puan fark attık. Ondan dolayı bu taktik neden benim şimdiki kariyerimin taktiği olmasın diye düşündüm ve direkt koydum. Şimdi izninizle Rizespor maçıyla taktiği bir deneyelim. Taktiği bir görelim. Takımımızı bildirelim hemen şöyle. Milli olan oyuncularımız var. Ondan dolayı oynatmadığım oyuncular var. İlk 11'imiz bu şekilde. Cicaldau, Morutan, Mustafa Halil, Hlozek, Taylan, Van Aanholt, Marco, Nelson, Lukaku, Berk. 1, 2, 3. 3 tane Türk'ümüz var. Neden Taylan'ı oynatıyorsunuz diye soranlara, yani burada Türk 3 tane Türk oynatmak zorundayız. Hadi maça gidelim. Burak İnce'ye bir 8 numarayı verelim. Gelecekteki Selçuk İnan'ımız Burak İnce neden olmasın. Ara sıra teknik aksaklıklar oluyor. Bunu da kontrol ediyorum ara sıra. Böyle donuk donuk bakıyorsam kusura bakmayın ara sıra. Maça geçelim şöyle hemen. Arka arkaya galibiyetler aldık bu taktikle. Bir üçüncüsünü de almak istiyoruz. Şöyle rakip diyelim. Rakibin şöyle sıkıntılı. Taktikte zaten bütün oyunculara pres ve zayıf ayak uyguluyoruz. Tyler Boyd'a sert girelim. Boldrin'e sert girelim. Aynı zamanda bu oyunculara biraz pres yapalım. Zaten pres yapılıyor. Ellemeyeceğim. Ronald'ı sıkı markaj. Pohlan ismini okuyamayacağım. Sıkı markaj yaptık. Sonra sert girelim hatta. Öyle sert sert diyeceğim.
Rizespor'a karşı sert oynamak istiyorum. Rizespor Galatasaray'a son zamanlarda çok büyük ayıplar ediyor. Nelson. Aman aman lütfen çıkarken kaptırmayalım. Sıkıntılar olabilir. Bira bardağının yerini bu koca arkadaş aldı artık. Bilgisayar başında çok fazla kaldığımdan dolayı bu yayın işlerine girdiğimden bu yana başım çok ağrıyor ve su baş ağrısına birebir arkadaşlar. Lütfen su içmeyi ihmal etmeyelim. Boldrin Cemali'ye döndü. Bu arada Cemali almak istediğim bir oyuncu. Çok fazla zorlamadım. Neden diye sorarsanız almayı. Çünkü bu kariyeri bir sezon oynayacağım. İkinci sezon oynamayacağım. Ondan dolayı çok fazla böyle transfer işlerinde boğulmak istemedim. O yüzden almadım yani. Çünkü Cemali Sertel gibi bir sol bek. Bu arada Boldrin'den golü yedik. Cemali Sertel gibi bir sol bek bu Türk oyuncu oynatma zorunluluğunda ilaç gibi gelecektir sol tarafa Ömer'le beraber. Bu arada 1-0 mağlup durumdayız. Taylan, Van Aanholt, Adam Hilozek. Nereye dönüyorsun Hilozek? Yapma böyle. Yani bu tip salak pas hatalarını yaparsak çok büyük sıkıntı olur. Taylan, Vitor Nelson, Lukaku. Normalde sol bek Lukaku. Ama mecburen oynatıyorum. Çünkü Sacha Boey sakat. Yaklaşık bir 3-4 hafta daha yok. Mecburen onun yokluğunda. Dan Alves de şu an milli kanatlardan çok iyi geliyorlar. Bu arada bir ikinci golü yedik. Yani abi oyunculara gelip geniş oyunuydu. Böyle bir saçmalık. Ya saçmalık değil aslında. Benim yani taktik demek ki burada çalışmadı. Yapacak bir şey yok. Lukaku, Halil'e, Halil Nelson'a, Nelson, Isaldao'ya, Hilozek'in önüne. Mükemmel abi Hilozek. Yapma. Yapma Hilozek. Rizespor iyi oynuyor şu an. Gerçekten yapacak hiçbir şey yok. Yani biz oyunumuzu yine oynayacağız. Atarsak atacağız. Hatta şu pozitifi cumartesiye çekeceğim. En azından ilk yarıya 2-1 girersek ikinci yarı bir şansımız olabilir. Halil. <clears throat> Anholt, Marcao, Cicaldau. Çok süper. Bunu at. Of. Yani bunların yavaş yavaş gelmesi lazım. Yani burada çok güzel. Yani Cicaldau ve Morutan topla buluştuğu anda maçın heyecanı hemen ikiye katlanıyor. Gökhan Gönül, Boldrin. Top pas çeviriyorlar şu an. Top çeviriyorlar. Taylan çok güzel pas arası. Mustafa Muhammed. Yapma. Çok güzel. Çok güzel. Hlozek yapma. Hlozek. Marka, Van Aanholt. Nelson. Nelson mükemmel pas. Yapma. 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 Burası çok kötü oynuyorsunuz diyelim. Şöyle bir iki değişiklik yapacağım hemen. Van Aanholt'un yerine Ömer Bayram. Taylan'ın yerine Gustavo Assunção ve Eren Mustafa. Lukaku, Morutan, Nelson'a, Cicaldau, Assunção, Marka, Assunção, Cicaldau, Ömer, Dikkat, dikkat. Marka, Ömer'e tekrar Ömer. Morutan'ı gördü, olmadı. Bir Morutan Arda değişikliğine gideceğim. Dakika 60 gibi. Quaresma da olabilir, bilmiyorum. İkisinden birini değiştireceğiz. Cicaldau hadi yavrum. Hadi. Hadi. Çok güzel çıktık kontraya. Hlozek güzel kaçtı Hlozek. Lütfen offside olmasın. Lütfen. Yok gibi gördüm. Yapma. İptal edildi gol. Şöyle bir değişiklik yapacağım. Birazcık oyuncuları şöyle iki değişiklik yapalım. Bir oyun değişsin biraz. Dakika 52 3 değişiklik yaptık. Abi Quaresma'yı alacağım oraya. Ne kadar kötü oynasa da orada Quaresma'yı alacağım. Çünkü onun pas ve vizyon yeteneğinden yararlanmalıyım. Cicaldau Arda'yı da böyle 70-75 gibi eğer bir sonuç alamazsak yapacağız. Ya şu an yeniliyor olabilirim. Taktiğin işlediğini görüyorum. Eren Aydın, Cicaldau, Hlozek. Olmadı. Hadi abi başarabilirsiniz. Hadi.
Böyle bir değişiklik daha yapalım. Arda Saldao. 5 değişikliği yaptık. Dakika 70. Cemali. Abi o kadar boş bırakmayın. Allah'ım o kadar nasıl boş bırakıyorsunuz ya? Remi'nin önüne gelmedi. Asensio. Quaresma. Halil. Eren. Halil'in önüne tekrar. Halil yapma, Halil yapma abi, yapma. Yapmayın daha biraz daha düzgün oynayın. Remi'nin önüne topu şişiriyorlar bu aralar. Loic Remy. Gökhan Gönül. Burak Çamoğlu. Çamoğlu pardon. Tyler Boyd. Olmadı, vuramadı. İyi ki vuramadı. Loic Remy. 3-1. Evet. Güzel bir gol. <clears throat> Ömer kullan abi. Halil. Arda. Arda of. Arda olmadı. Öyle Hlozek yapacağım. Quaresma'nın korner kullanış. Hadi yavrum yok. Adam Hlozek. Yetişiyor o topa. Marcao'ya döndü. Marcao. Nelson'a. Nelson çok güzel. Adam Hlozek sakatlandı. Evet. Bundan korkuyordum. Sakatlığımız geldi. Maç kafa kafaya geçti. İkimiz de bayağı gol beklentisiyle oynadık. Yenilsek de kötü bir maç oynamadık. Yapacak bir şey yok burada. Karşınızda Konyaspor maçıyla çıkmayacağım. Karşınıza Antalyaspor maçıyla çıkacağım. Arkadaşlar Antalyaspor maçıyla tekrar karşınızdayım. Konyaspor'u 5-0'la geçtik Türkiye Kupası'nda. Bakın şöyle bildiriyorum. Çok sıkışık bir maç trafiğim var. Ve o sıkışık maç trafiğinin arasında Wolfsburg maçları da var. Elimden geldiğince genç oyunculara, oynamayan oyunculara şans vermem lazım. Çünkü eğer böyle şans vermezsem muhtemelen sakatlıklar arka arkaya gelecek ve bu bizim hiç hoşumuza gitmeyecek bir şey. Yardım isteyelim. Şöyle.
Kendi evimizde oynuyoruz şu an. Kırmızı çekiyoruz. Dakika 10. İlk reaksiyonu Antalyaspor tarafından giriyor oyun. Burada şu ortası Crivelli'ye vurdurmayın. Asensio, Enis, Halil, Muhammed. Ya yapmayın abi. Orada öyle saçma sapan bir top kaybı yapmayın. Bünyamin, Milosevic'e, Poli, Andrea Poli olması lazım. Milosevic, Bünyamin Balcı ortası Wright. Allah'ım direkt. Dani Alves kısa boylu. Wright biraz daha uzun, kafayı çıktı vurdu. Crivelli kaptırıyor. Burak, Morutan'a, Morutan, Enis'e, Enis, Halil'e, Halil Assunção, Burak İnce. Oyunu açtı Morutan'a, Morutan Dani Alves'e, Dani Alves Assunção'ya. Mustafa Muhammed, Allah'ım. Buradaki görevliyi görüyor musunuz? Yani Squid Game'in eşofmanına giymiş gibi zaten. Squid Game eşofmanlı. Şurada dikkatimi çekti. Dani Alves hemen yoruluyor. Yani maç kaldıramıyor. Çok fazla maç kaldıramıyor. Tabii isim büyük bir isim olduğundan dolayı aldım aslında. Çok da aslında memnuniyetli değilim. Kötü de oynamıyor. Böyle yorulması hoş değil. Brezilya milli takımına çağrılıyor adam. Yani Brezilya milli takımında oynamak büyük bir şey. Bizim zamanımızda öyleydi. Şimdi pek fazla böyle bir şey kalmadı ama bu arada golü yedik. Golü yedik. Ya arkadaş ben anlamıyorum. Vallahi anlam veremiyorum. Oraya kimi alabiliriz? Dani Alves'in yerine orada Alparslan Öztürk'ü alacağım oraya. Çünkü Dani Alves orada çok büyük açıklıklar veriyor. 57. dakika 1-0. Antalyaspor üstünlüğüyle maç devam ediyor şu an. Bir değişiklik yapacağım. Enis'ten çok memnun değilim. Enis'in yerine Eren'i alacağım. Muhammed Orada çok iyi değil ama yapacak bir şey yok. Bu arasında Kerem Aktürkoğlu, Halil, Eren ve buraya Morutan'ın yerine Arda'yı alacağım. Şöyle yapacağım. Burak sol ayak diye biliyorum ben. Şöyle. Aldo'yu şuraya atıp Arkadaşa yok, oraya atamayız. Oraya atamayız kendisini. Ya da şöyle bir devam edelim oyuna. Oradan Lukaku Van Aanholt yapalım. Beşledik. Sakatlık çıkmaz umarım. Yani elimden geldiğince bir şeyler yapıyorum. Bünyamin, Nuri, Andrea Poli'ye. Andrea Poli vuracak sanki. Yok, vurmadı. Çok iyi. Eren Aydın. Halil'e gönderdi. Eren Aydın. Halil abi kapın orada onu. Kapın orada onu. Right. Poli'ye. Poli Muslera. Çok boş kalıyor. Rakip. Markaj. Pres. Pres. Markaj. Markaj. Pres. Bu şekilde. Ya gerçekten hani hızlı geçtiğim maçlar çok süper oluyor ama bu tip maçlarda, böyle maçlarda kayıp yaşıyorum. Hadi Burak. Hadi oğlum be. Çok güzel ya. Burak İnce ilk golünü attı Galatasaray'da. Frikikten geldi gol. 80. dakika. Hayır bir de bu hafta Beşiktaş da puan kaybetti. Trabzon da puan kaybetti. Ya lütfen ya. Hadi ya. Çok güzel bir Arda'dan mükemmel bir top kazandı Arda. Eren Aydın. Çok güzel gördü Halil'i. Kerem. Halil döndü. Kerem. Kerem Aktürkoğlu. 80. dakika. 82. 83. dakika. Maç bir anda 2-1'e döndü. Hadi çocuklar. Hadi çocuklar. Arda'nın burada 6.7 olması çok kötü. Arda'nın mükemmel bir top kazandı şurada. Golünden sonra geldi. Kerem ortası vuramadı Eren. At abi. 1-0'dan 2-1 çok güzel aldık maçı. Burak İnce de mükemmel bir golle Galatasaray formasına merhaba dedi tekrar. İlk maçında golünü attı frikikten. Konyaspor maçını geçeceğim. Sivasspor maçıyla tekrar karşınızda olacağım arkadaşlar. Arkadaşlar Sivasspor maçıyla şu an tekrar karşınızdayım. Bu kariyerin son maçı olacak bu. Pardon, bu kariyerin diyorum, kusura bakmayın. Bu videonun son maçı olacak. Bu maçtan sonra Avrupa Kupası'nda elemelerde Wolfsburg'la karşılaşacağız. 11. bölümde Wolfsburg maçıyla başlayacak 11. bölüm. Şimdi çok fazla sizi bekletmeden takımı bildirelim ve Maça çıkalım. Bu arada fark ettiyseniz rotasyonlu bir kadro seçtim. Bunların hepsi Wolfsburg maçını düşünerek. Sivas deplasmanında karlı bir zemin var. Karlı zemin çok sıkıntılı. Sakatlık olmaz inşallah. Oyun bu tip detaylara önem veriyor arkadaşlar. Burak. Bu arada serbest vuruş kullanan ismimiz Burak oldu. Serbest vuruşumuz Burak oldu. Kendisini uzun süre değerlendirmek istiyorum diyeceğim. Çünkü bu kariyer çok uzun tutmayacağım ama nasıl söyleyeyim size? Ya abi böyle bir şey olamaz. Yani hep ben bu golleri yemek zorunda mıyım? Böyle kanatlardan geldiğim zaman kanatlardan geliyorlar genellikle. Şunu bir abi şu kanatlardan gelmesinler ya. Şunu bir şey yapalım. Kontraya kalkacağım yani. Topu kapar kapmaz. O önemli. İleride çok fazla isim de bekliyorum. Ben kontraya kalkarsam daha fazla gol buluyorum. Kaç kere denedim. Taylan, Dani Alves, Luyindama, Burak, Luyindama, Dani Alves. Luyindama topu sürüyor ileriye doğru. Çıkar oğlum ayağından artık topu. Mustafa Muhammed kaptı topu. Kerem'e mükemmel bir pas. Kerem Aktürkoğlu hızını da konuşturdu. Attı golünü. 1-1. Penaltı, ya penaltı, penaltı. Gol geçerli. Herhangi bir offside yok gibi. Bakalım şöyle. <clears throat> Luyindama burada. Yukarıda ayağından zor bir top. Çok güzel. Geriden koşmaya başlamıştı gördüm. Ayağının dışıyla çok güzel bir şut. Pedro Henrique, Uğur. Yatabare'nin önüne uzun bir top. Dani Alves arkada kaldı. Aman dikkat. Hem kartı var hem penaltı olur hem kırmızı kart yapmayın yani. Semih. Hayır. Kofi. Mustafa çok güzel kaptı. Kerem. Hadi yavrum bir kontra. Hadi. Offside. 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 Offside abi. Olduğunu gördüm zaten. Bayağı önde ya. Bayağı önde. <clears throat> Bu maçlarda hani şeyin eksikliğini hissediyoruz. Daha yeni aldık ama Adam Hlozek yok. Yani Adam Hlozek yoksa biraz sıkıntı çekiyoruz. Bu net. Soyunma odasına şöyle girelim. Maçı başlatayım. Suyumu öyle içeceğim. Şöyle bakalım, bir kontrol edelim. Güzel kaydediliyor mu? Güzel kaydediliyor. Oyunda ama durdurmadılar. Semih. Jorge Felix. Abi, abi, abi. Abi. Değil. Dakika 50. Şöyle marka o. Alalım artık şuraya. Musa Taylan. Orada Türk kaç oldu? Arda, Burak, Eren. 4 tane Türk'ümüz var. Sıkıntı yok. Bir yabancı daha alabiliriz. Dani Alves tarafına buradan kimi koyabilirim düşünüyorum şu an. Aytaç Kara'yı o tarafa çalıştırıyorduk. Aytaç'ı oraya alacağım. Dani Alves gerçekten yorgun. Arda Burak ikilisi fena değil ama Arda birazcık zayıf kaldı orada. Saldao'yu koyalım oraya. Saldao Burak oynasın. Mustafa Kerem Eren oynayacak ileride. 4 değişiklik yaptık. Ben son değişikliği bekleteceğim çünkü çok erken daha bir sıkıntı olursa hamle yapmak için. 2-1 şu an yeniliyoruz. Evet. Rakip diyelim. Şuradan yardım isteyelim. Uğur. Mustafa diyorum. Muslera çok güzel kurtardı. Kalede hani Muslera gibi yetkin bir yetenek kalitesinde Mustafa isimli biri olsa çok daha bizim için iyi olacak. Çünkü Türklerle oynama zorunluluğu. Muslera'ya o kadar laf ettik. Kurtarırsa çok güzel olur. 3-1 ile yenileceğiz herhalde bu maçı. Muslera adamsın. Muslera'ya o kadar laf ettik. Topu kurtardı yani. Çok iyi. Kerem'in önüne olmadı. Lukaku sakatlandı. İşte bunlardan bahsediyordum. Manan Holt orada hazır içeriye girmişken. Abi kanat bek geniş alan bir zorlayarak daha sık Aytaç kanat bek geniş bir zorlayarak daha sık bunları diyeceğiz.
Luyindama, Assunção, Cicaldau, Burak, Kerem'e olmadı. Çılgınlık yapacağım artık. Bir iki değişiklik şöyle çok işte çok kısa pas. Biraz daha yaklaştık bize. Burak yapma. Kaptırma orada. Semih. Geriye. Jordan Phillips'in önüne. Çok güzel gol yedik. Bir. Yani taktiğe bağlı kalmak istiyorum. Normalde hani dönerim. Başka başka taktiklere şeylere dönerim de yani olmuyor yani böyle. Onları kaybediyoruz. Oyunu anlamış oluyoruz yavaş yavaş. Yapacak bir şey yok. Böyle devam edeceğim. Başarı illaki gelecektir. Şampiyonluk olmasa da Galatasaray'la çok kötü bitireceğimiz bir sezon olacağını zannetmiyorum. Mustafa Muhammed'den güzel bir kafa golü 3-2. Hücum arkayı aşırı hücum arkaya çektim. Hadi bakalım bir şeyler olacak. İnanıyorum. Bu maçı vermeyeceğiz gibi. Sivas çok fazla gol şansı buldu ya. Şöyle baktığımız zaman çok fazla şans buldular. Hadi abi bir gol daha. Arkaya vurdurmadılar. Burak. Güzel daha iyi. Mükemmel orada. Aytaç vurur mu? Aytaç vurdu 3-3. Vermedik maçı. En azından bir puan da olsa bu karlı zeminde, zorlu deplasmanda o bir puanımızı aldık. İnşallah böyle biter maç. En kötü ihtimalle böyle bitsin. Çok güzel. Daha yenebiliriz ama sıkıntı yok. Semih. Durmayın abi, açtırdılar. Ya Tabare. Tabare Luyindama gibi bir kulenin yanından kalkıp topa vuruyor. Muslera Luyindama'ya. Maç bitti bitecek. Luyindama. Aslında yani koşsa yakalar aslında. Kerem. 3 maç. Yani 3-1 geriye düştüğümüz bir maçta 3-3 berabere kalmak da hani hiç kötü değil. Gayet iyi. Yapacak bir şey yok. Taktiğimizden şüphe duymuyoruz. Bu taktikle devam edeceğiz. Football Manager oyunu habire taktik değiştirmeyi sevmez. Eski taktiğime dönmek istemiyorum. Çünkü onunla çok puan kaybettik. Bu taktikle en azından yenilgilere bir ara verdik. En kötü berabere kalıyoruz. Bu güzel bir şey. Bu video burada sonlanıyor arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle.